Seran Çavan Atı. Değerli
Dersim'in onurlu ve direngen halkı, sizlerle buluşmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Burada bulunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Sevginizden, coşkunuzdan büyük güç alıyoruz. Hep direnmenin, mücadelenin ve sonsuz onur yürüyüşünün, haysiyet yürüyüşünün şehridir. Katliamlar yaşamış bir şehir ama diz çökmemiş aynı bir halk. İşte sembolü pirimiz Seyit Rıza. Katliamlara, sürgünlere, talanlara boyun eğmeyen bir halkın sembolü. Şimdi de o gün bunları, bu zulmü yapan zihniyet iktidarda varlığını devam ettiriyor. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde canlarımızı katleden, katliam yapan zihniyetle bugün iktidarda olan zihniyet aynıdır. O gün canlarımızı çoluk çocuk demeden, yaşlı genç, kadın erkek demeden katleden zihniyetin amacı Dersim halkına diz çöktürmekti. Dersim halkını teslim almaktı. Bugün de cinayetlerle, siyasi soykırım operasyonlarıyla, hapislerle, mahkemelerle bu zihniyeti devam ettiren iktidarın amacı da bizlere boyun eğdirmektir. Nasıl ki o gün bin dokuz yüz otuz yedide otuz sekizde on binlerce canımızı almalarına rağmen diz çökmediysek, bugün de bu zihniyeti taşıyan bu faşist iktidara boyun eğmeyeceğiz. Bizim her alanda güç kaynağımız da, inanç kaynağımız da halkımızın desteğidir. Bir zalim önünde boyun eğmeyeceğiz. Hiçbir zalimin önünde diz çökmeyeceğiz. Buna söz veriyoruz.
Bugün doğamıza, Munzur'a ve Dersim'in her tarafına saldıran zihniyet de, canlarımıza kıyan zihniyet de aynı faşist yerden besleniyor. Kimliğimize, inancımıza aynı amaçla saldırıyor. Doğamız, kültürümüz, inancımız bir bütündür. Bunları birbirinden ayıramazlar. Zaten biz ayırmalarına izin vermeyeceğiz. Doğamıza, inancımıza, kültürümüze yapılan saldırı kimliğimizi gasp etmek içindir. Kişiliksizleştirme operasyonudur. İşte doğa mücadelesi de, inançlar için özgürlük mücadelesi de, halkların eşitliği mücadelesi de aynı zamanda bir kişilik mücadelesidir, bir haysiyet mücadelesidir. O nedenle her alanda aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz, halkımızla birlikte devam edeceğiz. Kapatma davasını da, siyasi soykırım operasyonlarını da bütün demokrasi güçlerinin ortak mücadelesiyle boşa çıkaracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. H D P kökleri derinlerde olan çok güçlü bir fikriyattır. Belki de bu köklerin en özel topraklarından birindeyiz şimdi. Burada Dersim'deyiz. Burada Seyit Rıza'nın huzurundayız. Burada her türlü zulme karşı boyun eğmeden kendini, kimliğini, onurunu korumak için mücadele eden insanların şehrindeyiz. Bir şey daha söylüyorum. Seçimlerde ne olacak diye soruyorlar. Ne yapacaksınız kapatılırsa? Biz diyoruz ki kapatılmayacak. Ama ola ki kapattılar. Sizinle birlikte kararımızı vereceğiz. Şöyle daha açık söyleyeyim. Kararımızı sizinle birlikte vereceğiz. Halkımıza soracağız. Birlikte mücadele ettiğimiz bütün demokrasi güçlerine soracağız. Bir kez daha tekrar ederken bu hileleri, bu oyunları, bu yalanları boşa çıkaracağımıza söz veriyoruz.
Evet arkadaşlar.